Şuara T V'de Peygamberlerin Hayatı serisi. Nuh aleyhisselam beşinci Bölüm. Nuh aleyhisselam vefatı yaklaştığı sırada yerine büyük oğlu Sam'ı vekil bıraktı. Yanına toplanan oğullarına tavsiyelerde bulundu. Ayrıca oğlu Sam'a, "Ey oğulcağızım! Kalbinde zerre ağırlığınca şirk olduğu halde kabre girme. Çünkü Allah'ın huzuruna müşrik olarak gelen kimse için bir delil yoktur. Ey oğulcağızım! Kalbinde zerre ağırlığınca kibir bulunduğu halde kabre girme. Çünkü kibriya Yüce Allah'ın ridasıdır. Ridası hakkında çekişen kimseye Allah gazap eder. Ey oğulcağızım! Kalbinde zerre ağırlığınca rahmetten ümit kesmiş olarak kabre girme. Çünkü dalalete düşmüş kimseden başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Ben sana vasiyetimi söylüyorum. Sana iki şeyi emr ve seni iki şeyden de nehyediyorum. Sana La ilahe illallah kelime-i tevhidini emrediyorum. Çünkü yedi kat göklerle yedi kat yerler bir terazi kefesine ve La ilahe illallah kelimesi de diğer bir kefeye konulsa, bu onlardan ağır gelir. Eğer yedi kat göklerle yedi kat yerler uçsuz bucaksız bir çember olsalar, La ilahe illallah, Subhanallahi ve bihamdihi kelimeleri onları kırar. Çünkü bunlar her şeyin duasıdır ve halk bunlarla rızıklanır. Seni şirkten ve kibirden nehyediyorum. Gücün yeterse kalbinde şirkten ve kibirden hiçbir şey bulundurmamaya çalış. Rivayete göre Nuh Aleyhisselam'a vefatı yaklaştığı sıralarda, "Ey Ebu'l Beşer, ey uzun ömürlü, dünyayı nasıl buldun?" diye sorulmuştu. Nuh Aleyhisselam, "Onu iki kapılı bir ev gibi buldum. Bir kapısından girdim, diğer kapısından çıktım" demiştir.
Nuh aleyhisselam kamıştan bir kulübe edinmişti. Keşke bundan daha sağlam bir ev yapsaydın denilince, ölecek bir kimse için bu bile çok demiştir. Rivayete göre peygamberlerden ümmeti helak olan peygamber Mekke'ye gelir, orada Allah'a ibadete koyulur, kendisi ve yanında bulunanlar vefatlarına kadar orada kalırlardı. Nitekim Nuh, Hud, Salih ve Şuayb aleyhisselamlar da Mekke'de vefat etmişlerdir. Bunların kabirleri Zemzem ile Hacer-ül Esved rüknü arasındadır. Burada hacca gelip vefat eden peygamberlerden doksan dokuz peygamber gömülüdür. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Hadis-i şerife göre peygamberlerin seyyid ve ulu kişileri beştir. Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Muhammed aleyhisselatu vesselam ki bu beşin seyyid ve ulu kişisi Muhammed aleyhisselatu vesselam'dır. Kur'an-ı Kerim'de onun Nuh aleyhisselamın zürriyetini yeryüzünde devamlı kalanların ta kendisi kıldık mealindeki ayet hakkında Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam Nuh'un üç oğlu vardı. Biri Sam, diğeri Ham, ötekisi Yafes. Sam, Arapların babasıdır. Yafes, Rumların babasıdır. Ham, Habeşlerin babasıdır buyurmuştur. Buna göre Nuh aleyhisselam, Adem aleyhisselamdan sonra Ebul Beşer, yani insanların atasıdır. Türklerden, Hazerlerden ve daha başkalarından gelen ve Arap olmayan bütün krallar, Yafes'in çocuklarındandır. Yafes'in çocuklarından olan Türklerden kimi şehir ve kale halkıydı, kimisi de dağlarda, kırlarda göçebe olarak keçe çadırlar altında yaşarlar, avcılıktan başka iş yapmazlardı.
Türklerin en büyük kralları Hakan olup kendisinin altından tahtı, altından tacı, altından kemeri vardı. Kendisi ipek elbise giyerdi. Ham, deniz sahiline gidip yerleşti. Ham'ın oğullarından biri Hint ve Sint topraklarına gidip yerleşti. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Sam, Arz-ı Haram'a ve çevresine yerleşmiş, Yemen'e, oradan Hadramevt'e, oradan Amman'a doğru soyu uzanmıştı. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Hak Teâlâ bizi kutlu elçilerini takipte muvaffak kılsın. Hak Teâlâ bize kulluk bilinci lütfetsin. Amin. Şuara T V'de Peygamberlerin Hayatı serisi. Nuh aleyhisselam. Bölüm sonu. Peygamberlerin Hayatı serisi Şuara T V'de devam edecek. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.